Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi hakka hamdihi ve senaihi ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz anne babaya ihsan. Anne babanın hakkı ve onlara iyi davranmak üzerine. Bildiğimiz üzere her insan dünyaya geldiği zaman bu anne babasının vesilesiyle ve onların sebebiyledir. Küçücük bir bebekken annemiz bizi alır ve bizle beraber geceleri sabahlar altımızı temizler. Bir buçuk iki seneye yakın bizi emzirir ve bütün yaramazlıklarımıza, bütün yaptığımız hareketlere hepsine teker teker göğüs gerer ve bizi en iyi şekilde, babamız da aynı şekilde, bizi en iyi şekilde yetiştirmeye gayret ederler. Ve bu Allah vergisidir anne babaya, bu sevgi. Allah Teala Celle Celaluhu annemize ve babamıza kendi sevgisinden bir zerre vermiştir ve o sevginin tecellisidir. Bu sevgi o kadar büyüktür ki bir anne veya bir baba kendi çocuğuna en ufak bir tehlike gelmesine razı gelmez. Onların en ufak üzülmelerine onlar daha çok üzülürler. Ve Allah-u Teala onların hakkını yüce dinimiz İslam'da çok önemli kılmıştır. Sadece İslam dininde ve Kur'an-ı Kerim'de değil, dört büyük kitapta anne baba hakkı üzerine bildirilir. Burada kısaca şunu izah etmemiz gerekiyor. Anne babaların da çocukları terbiyede çok önemli bir yeri vardır. Ona İslam dinini, Rabbini, Allah'ın Habibi Resulullah Muhammed Mustafa'yı sallallahu aleyhi ve sellem hepsini anlatır, öğretirse onlar da kendi üzerlerine düşmüş olanı yaparlar. Allah-u Teala Celle Celaluhu anne baba hakkını Kur'an-ı Kerim'de çoğu yerde zikretmiştir. Bunlardan biri Nestaizu billah فَلَا تَقُلْ لَهُمَا üffin. Demeyin sizden herhangi biriniz onlara üf bile demeyin. Yani bir öf. Bırakın bağırmayı, çağırmayı, hakaret etmeyi, kalplerini kırmayı, dediklerini yapmamayı, kötü gözle bakmayı, öf bile, yani dediklerine hiçbir şey demeden sadece öf bile demeyin diyor Allah-u Teala. Bu Allah-u Teala'nın emridir. Yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Allah-u Teala annenize itaatsizliği, anneye itaatsizliği haram kıldı buyuruyor. Ve yine denilir ki üç tane Allah-u Teala ayet indirmiştir. Bunların hepsinin hükmü beraberdir. Yani nasıl?
İlk ayet-i kerime bunlardan Nestaizu billah ve akimus salate ve etü zekat. Namazı dosdoğru kılın ve zekatınızı verin. Yani bir insan namazını kılar, üzerine zekat düştüğü halde, zengin olduğu halde, zekat verebilecek kudreti Allah Teala ona ikram ettiği halde zekatını vermezse Allah Teala onun namazını kabul etmez. Yine aynı şekilde kişi zekatını verse, namazını kılmasa Allah Teala yine o zekatı ondan kabul etmez. İkinci bir ayet daha vardır. Yine aynı hükümde, hükümde beraber olmaları, yani birbirlerini kabulü ikisinin de olması şart olan hükümler. İkincisi yine Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala buyuruyor. Nestaizu billah. Ati'ullaha ve Rasul. Allah'a itaat edin ve onun Habibi Muhammed Mustafa'ya itaat edin. Yani sadece Allah-u Teala'ya itaat etmekle Kur'an-ı Kerim'de geçen uygulamayı yaparak Resulullah Efendimiz'in hadis-i şeriflerini ve onu kabul etmeyerek, ki günümüzde Allah korusun böyle insanlar var. Sadece biz Kur'an'ı biliriz. Kur'an'da geçiyor mu? Kur'an'da var mı diyorlar. Resulullah'ın hadislerini küçümsüyorlar. Çok büyük bir hatadır bu. Onun ibadetini kabul etmez diyor. Onun itaatini, Allah'a itaati olup da Resulullah'a itaati olmayanı diyor Allah-u Teala kabul etmez. Yine aynı şekilde bir ayet-i kerime daha var. Nestaizu billah. Enişkuruli ve livalideyke. Allah Celle, Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Enişkuruli, bana şükredin, ve livalideyke, anne babanıza da şükredin. İlk önce bana şükredin, sonra anne babanıza şükredin. Şükür, kısaca değinmek gerekirse, yüce dinimizde şükür üç kısımdır. Birincisi tefekkür üzerinedir. Allah-u Teala'ya şükredeceğiz. Allah-u Teala Celle Celaluhu bize havayı vermiş. Bize güneş doğuyor her gün. Ve bunlar belirli bir istikamette gidiyorlar. Elimizi, ayağımızı Allah-u Teala nasıl hareket etmiş? Biz istediğimiz zaman kendi kafalarına değil de biz istediğimiz zaman hareket ediyorlar. Ve verdiği bu şekilde bütün nimetleri tefekkür etmek. Ve Allah-u Teala'nın ne kadar yüce olduğunu, kullarının ne kadar merhametli olduğunu tefekkür edip düşünmek. Bu birinci şükürdür. İkinci şükür ibadet iledir. Bildiğimiz üzere Allah-u Teala'nın bize farz kıldığı beş vakit namazımız var, orucumuz var, haccımız var. Eğer imkanımız varsa zekat da farz oluyor. Bu farz olan ibadetlerimizi yerine getirerek kamil bir şekilde, düzgün bir şekilde, bu da ikinci şükürdür. Yani şükür ediyorum ya Rabbi sana şükürler olsun demekle şükür ifade edilmez. Şükür ancak bu şekilde olur. Allah-u Teala'nın verdiği ibadetlere, bize gönderdiği Resulullah'ın da bizim Aleyhisselatü Vesselam'dan bize iletilen bilgilere göre, bize gelen bilgilere göre namazımızı kılmak, orucumuzu tutmak ve bunları düzgün bir şekilde yapmaktır. Allah-u Teala'nın şükrüdür. Üçüncüsü, Hamdü senadır. Ya Rabbi sana şükürler olsun, hamd sana olsun ama candan. Dil üzerine değil, laf üzerine, adet haline gelen bir şükür değil. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Sen ne kadar büyüksün. Hem düşünerek hem dille, üçü beraber, hem de ibadetle. Şükür bu şekildedir. Allah Teala burada enişküruli derken, bana şükredin derken bunu kastediyor. Veli valideyke, anne babanıza da şükredin derken yine aynı şekilde nasıl ki anne babaya teşekkür ederim anneciğim, teşekkür ederim babacığım veya senede bir gün zamanımızda olduğu gibi anneler günü. Senede bir gün anneni mutlu et, geri kalan zaman ağlat, bağırt, ona hakaret et, ona zulmet. Allah hepimizi böyle ahlaklardan korusun. Bu Allah Teala'nın sevmediği bir şeydir. Bu zaten bizim dinimizde olan bir şey değildir. İslam dini o kadar yüce tutuyor ve anneyi o kadar çok önemsiyor ki bir güne değil, senenin üç yüz altmış beş günü anneni, anneye itaati farz kılıyor. Babaya itaati farz kılıyor. Onların kalplerini kırmayı, onlara öf bile demeyi Allah Teala iyi gözle bakmıyor. Anne babaya da aynı şekilde şükür gerekir. Onların yine aynı Allah-u Teala'ya şükrettiğimiz gibi onlara da şükredeceğiz. İlk yine tefekkürdür. Çoğumuz anne babayız veya anne baba adayıyız. Onların çektiklerini az çok biliyoruz. Onların kaç gece uykusuz kaldığını az çok tahmin ediyoruz. Anne baba olmasak bile, genç olmuş olsak bile bir kardeşimizi veya bir arkadaşımızın çocuğunu veya başka bir kim bir bebeğe annesinin davranışını biliyoruz. Onun için ne kadar üzüldüğünü, ne kadar gam çektiğini, kendi hayatından taviz verip, kendi rahatından taviz verip onları büyütmekle, beslemekle mücadele eden bir baba. Gerekirse kendi aç kalıp çocuğuma aman çocuğum yesin, aman çocuğum giysin diye düşünen bir babayı. Bunları düşünmemiz gerekiyor. İnsan bunları düşündüğü zaman ne olur? Anne babasına utanır. Bunlar der benim için bu kadar eziyete katlanıyorlar. Bunlar, bu annem benim gecelerin sabahlara kadar uyumadı. Ben hasta olduğumda, ben üzüldüğümde benim başımda her zaman bana yardımcı oldu. Benim görevimdir der anne babaya iyilik ile davranmak. İkincisi yine Allah-u Teala olduğu gibi ibadet, itaat. İbadet derken burada tabi anne babaya olduğu zaman itaat oluyor. Ama neye itaat? Eğer anne baba salih bir kimse değilse ve Allah-u Teala'nın haramlarını emrediyorsa burada kesinlikle itaat yoktur. Çünkü Allah-u Teala bize söylüyor Kur'an-ı Kerim'de haramları ve helalleri bildirdiği kitapta bize diyor ki şükredin anne babanıza. Ama onu dinliyorsak Allah-u Teala'yı ilk önce dinleyeceğiz. İlk önce Allah-u Teala'nın dediklerini yapacağız. Allah-u Teala'nın dediklerini tam harfiyen yaptıktan sonra ve Allah-u Teala Celle Celaluhu buyurmuş anne babanıza iyi davranın. Ona iyi davranacağız. Ama Allah-u Teala'nın razı olduğu, Resulünün razı olduğu konularda. Anneniz oldu ya dedi, şuna kızdı, şuna zulmet, şunu döv.
Burada duracağız. Onun kalbini incitmeyeceğiz, onu terslemeyeceğiz ama o dediğini de yapmayacağız. Bir şekilde tatlıya bağlamaya çalışacağız. Onu sakinleştirmeye çalışacağız. Anneniz dedi ki işte bazı oluyor, bazı anne babalar gafil. Allah hidayet versin hepimize, toplumumuza. Kızının başını aç, açtırıyor. Kız örtünmeye çalışıyor, annesi başını açmaya çalışıyor. Burada itaat yoktur. Allah rızası için anne babamı dinliyorum, başımı açıyorum diyemez. Burada çünkü Allah Teala diyor ki örtün, ilk önce Allah dinlenecek. Yine aynı şekilde haramlarda değil ama helal olarak dedi ki yavrum benim bu ay sıkışığım, bana biraz borç gönder. Bizim maaş olmadı, şöyle oldu, böyle oldu, şu masraf çıktı. Gerekirse borç bulacağız, onun o derdini çözeceğiz. Bir şekilde bulacağız, onun derdine merhem olacağız. Zamanımızdaki gibi onları bir yük gibi kabul edip ya bu da bizim başımıza kaldı, ölmedi gitti diye düşünmeyeceğiz. Allah korusun, bu çok kötü bir davranıştır. Allah-u Teala'nın hiç sevmediği bir davranıştır. Allah-u Teala onlara öf bile demeyin dedikçe siz onlara bağırırsanız, kızarsanız, ya bu da bizim başımıza kaldı, ölmedi gitti derseniz bu nankörlük olur. Bu Allah'ın kuralına da uymaz. Allah-u Teala'nın gazabını çeker. Bize başka bir faydası olmaz. Üçüncüsü de hamdü sena. Allah-u Teala'ya hamdü sena ediyorduk. Onlara da gönüllerini alacağız. Gerekirse bir çiçekle, gerekirse konuşarak. Herkes bilir annesi babası neyden hoşnuttur. Onların yap dediklerini yaparak, yardımcı olarak elimizden geldiğince. Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Alemlerin Habibi Resulullah Efendimiz buyuruyor. Bir müjde ve bir de ihtar. Allahu Teala'nın rızası anne babanın rızasındadır diyor. Bundan büyük bir şey yoktur. Allah'ın rızasından daha önemli bir şey bizim hayatımızda mevcut değildir. Biz bunun için yaşıyoruz. Allah'ı razı etmek için. Allah-u Teala bizi dünyaya bunun için göndermiş. Anne babanın öfkesi Allah-u Teala'nın gazabıdır. Yani anne babayı öfkelendirirsek, onlara asi evlat olursak bu da bizim zararımızadır. Allah bizi korusun böyle ahlaklardan. Burada Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bir kıssa anlatıyor. Süleyman aleyhisselam zamanında bir kıssa, Süleyman aleyhisselam zamanından. Süleyman aleyhisselam bildiğimiz üzere hayvanlarla, cinlerle konuşma kabiliyeti onlara verilmişti. Hepsinin dilinden anlıyordu. Allah Teala o istidadı ona vermişti. Ve bir gün Allah Teala Süleyman Aleyhisselam'a emir veriyor. Git diyor denizin kıyısına. Peygamber Efendimiz anlatıyor bu geçen olayı sallallahu aleyhi ve sellem. Denizin kıyısına gidiyor Süleyman Aleyhisselam. Bakıyor kıyıda bir şey yok. Orada diyor ne göreceksin Allah Teala.
Denizin kıyısına gidiyor, bakıyor bir şey yok. Gökyüzüne bakıyor, orada da bir şey yok. Her şey normal, olağan. Diyor o zaman Allahu Teala denizin kıyısına git demekle demek ki denizin içinde bir şey var ki ondan ibret almamızı istiyor. Tabi ifritlerle, cinlerle, bildiğimiz büyük cinlerle Müslümanlarından Süleyman Aleyhisselam'a tabi olmuş olanlardan birini çağırıyor ve gir bak bakayım diyor, suyun altında ne var. O ifrit geliyor, geziyor, dolaşıyor, bakıyor. Tabi onların kabiliyeti farklı, insanlar gibi değiller. Çıkıyor belirli bir müddet sonra. Ey Allah'ın nebisi Süleyman diyor. Vallahi ben baktım bir şey göremedim. İkinci bir ifrit aynı şekilde Süleyman Aleyhisselam emir veriyor. O da bakıyor, o da bir şey bulamıyor. En son bu Asıf isminde bir ifrit. Bu ifrit Belkıs'ı tahtıyla beraber Süleyman Aleyhisselam'ın huzuruna getiren ifrit. Göz açıp kapayıncaya kadar. Bu Asıf isimli ifritin, cinin özelliği ismi azamı biliyor. Tabi bildiğimiz üzere ismi azamı bilenin önü kesilmez. Allah Teala'ya o şekilde yalvarıp yakardığı zaman Allah Teala onun işini görür. Ve o ifrit giriyor. O da belirli müddet kalıyor suyun içinde. Çıktığı zaman kendisiyle beraber bir kubbe çıkartıyor. Dört kapılı, dört köşe bir kubbe. Kapının birisi elmas, birisi yakut, birisi altın. O şekilde muhteşem bir şaheser. Ve içinden bir genç gözüküyor. Kapıyı açıyor ve dışarı çıkıyor. Allah'ın nebisine selam veriyor. Allah'ın selamı senin üzerine olsun ya Süleyman diyor. O da ve aleyküm selam diyor. Ve Süleyman Aleyhisselam şaşkın bir şekilde şaşkınlığa geçtikten sonra sen diyor burada ne arıyorsun? Sen diyor nereden geldin? Ne zamandan beri buradasın? Ve o genç başlıyor anlatmaya. Ey Allah'ın nebisi Süleyman diyor. Ben, benim bir tane babam vardı. Babam felçliydi, sakattı, hastaydı. Yerinden ayakta, ayak, ayağından ayağa kalkamıyordu, gidemiyordu. Kendi işini göremiyordu. Benim bir de annem vardı. Ona hizmet etmesi gereken, ona yardımcı olması gereken ama o da kördü. Ona da bir yol gösterici gerekiyordu. Ben yetmiş sene bu anneme babama baktım. Evlenmedim. yetmiş sene ben bu anne babamın hizmetiyle uğraştım. Ve en sonunda babam vefat ederken bana dedi ki, evladım dedi, sen bizimle uğraşmaktan Allahu Teala'ya ibadetini tam manasıyla yerine getiremedin. Allahu Teala sana öyle bir uzun ömür versin ki sen onu razı edecek istediğin kadar ameli rahat bir şekilde yapasın. Ve annem de vefat ederken yine aynı şekilde o da bir dua etti. Oğlum dedi, Allah senden razı olsun. Senin yörün, senin mevkin, kıymetin o kadar büyük olsun ki ne gökyüzünde ne de yeryüzünde olsun.
O kadar Allah-u Teala seni yüksek mevkiye çıkarsın. Ve onları defnettikten sonra, belirli bir zaman geçtikten sonra ben bu deniz kıyısına geldim. Baktım bu kubbe burada kıyıda duruyor. Bu neymiş diye eğildim, baktım, içine girdim, kapıları kapandı. Ve ben indim denizin altına ve burada ibadet ediyorum. Peki diyor ne zamandan beri buradasın Süleyman Aleyhisselam? Ey Allah'ın Nebisi diyor, İbrahim Aleyhisselam zamanından beri ben buradayım. Süleyman Aleyhisselam hesaplıyor. bin dört yüz yıldır diyor sen buradasın, suyun altındasın. Peki diyor benimle beraber gelmek ister misin? Yoksa geri o kubbeye mi dönmek istersin? Süleyman Aleyhisselam öyle deyince ya Süleyman diyor ben ey Allah'ın Nebisi ben diyor geri döneyim, ibadetime devam edeyim. Bu diyor Allah-u Teala'dan bana bir ikramdır. Ben ibadetime devam edeyim diyor. Ve Süleyman Aleyhisselam bakın diyor kendi ashabına. Süleyman Aleyhisselam bakın diyor ibret alın. Anne duası ve baba duası nasıldır? Ve tabi aynı şekilde onların duaları bu kadar kıymetliyse beddualarını da hiç almamamız lazım. Allah korusun onların bedduaları da bize çok geçer. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, amellerin en kıymetlisini soruyor geliyor bir sahabi. Ey Allah'ın Resulü diyor, Allah'ın yanında en makbul ibadet hangisidir? Sırasıyla bana söyler misiniz diyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Es-salatu fi vakti. Namaz diyor vaktinde. Vaktinde kılınan namaz. En kıymetli ibadet budur. Çünkü bu Allah'a ibadettir. Ondan sonra diyor nedir ey Allah'ın Resulü? Ondan sonra diyor anne babaya itaat. Onlara muti olmak. Onlara itaatkar, hürmetkar davranmak. Sonra nedir diyor ya Resulullah? Allah-u Teala'nın yanında en kıymetli ibadet diyor Allah yolunda cihad etmek. Buradan da anlıyoruz ki Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadiste ilk önce Allah'a ibadet, sonra anne babaya itaat, sonra da cihat diyor. Cihat ne kadar büyük bir ibadettir. Allah-u Teala verir sadece onun ecrini, mükafatını. Bizi cennette sokacak bir ibadettir Allah'ın rızası olduktan sonra. Ama Allah-u Teala Celle Celaluhu anne babaya itaati ondan daha önde söylüyor. Peygamber Efendimiz de bu yüzden ilk önce anne babaya itaati, sonra cihadı. Yine bir sahabi Resulullah Efendimiz'e geliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulullah diyor, Allah yolunda cihad etmek istiyorum. Sizinle istişare ediyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o kişiye dönüyor. Diyor annem baban sağ mı? Hayatta mı? Hayatta ya Resulullah diyor. O zaman diyor onların rızasını al. Git onlara bak. Bu sana cihattan daha hayırlıdır bu senin için.
Yine Peygamber Efendimiz'den bir hadis-i şerif. Bu konuda hadis-i şerifler çok. Ne kadar anlatsak o kadar büyük. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Anne baba rızası çok önemlidir. Onlara itaat çok önemlidir ama Allah yolunda olacak. Allah ve Resulünün yolundan çıkmayacak. Anne belki yanlış anlamıştır, baba yanlış anlamıştır. Siz vakıf olacaksınız olaya. Gerçek neyse o şekilde davranacaksınız. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Geri çevrilmeyen üç dua vardır diyor Resulullah. Bunlardan birisi mazlumun, zulme uğrayan kişinin duasıdır. Allah Teala hemen icabet eder. İkincisi, bunlardan ikincisi anne babanın duası. Kuluna hayır, çocuğuna hayır duası. Allah Teala hemen kabul ediyor. Hiç beklemeden. Üçüncüsü misafirin duası. Ve yine Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem babanın duası peygamberin ümmetine duası gibidir diyor. Babanın çocuğuna olan duası peygamberin ümmetine duası gibidir. E baba biliyorsunuz anneden sonra geliyor. Düşünün annenin duası nasıldır? Onları hiçbir şekilde kırmayacağız, incitmeyeceğiz. Hiçbir şekilde bir memnuniyetsizliklerini görmey- göstermeyeceğiz. Her halükarda onların imdadına koşacağız, yardımına koşacağız. Gerekirse onlara bakacağız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Musa aleyhisselam zamanında Musa aleyhisselam Allah-u Teala'ya münacat ediyor. Ya Rabbi diyor. Yalvarıyor, yakarıyor. Bana diyor ahiretteki komşumu göster. Ahirette benim komşum kim olacak? Allah Teala Celle Celaluhu diyor git filan filan yere, filan yerde bir kasap vardır. Tarif ediyor. O kasabı buluyor. Esselamu aleyküm diyor. Sana misafir olabilir miyim? Ve aleyküm selam diyor kasap. Tabii ki misafir olabilirsin. Buyur. Belirli bir vakit geçiyor. Adam namazını kılıyor. Yaptığı başka bir ibadet yoktur. Farz olan ibadetleri yapıyor. Ve dünya işi için uğraşıyor. Kendi rızkı için. Dükkanı kapatacağı zaman Musa Aleyhisselam'a sen dükkana geldiysen misafir, ben dükkanı kapatıyorum. Yok benim evime geleceksen gel buyur beraber gidelim diyor. Gidiyorlar eve. Sen diyor şurada yemeği önüne koyuyor. Sen şurada diyor bu yemeği ye. Benim diyor bir işim var. İki dakika onu yapayım geleyim. Musa Aleyhisselam tabi merakla onun ne iş yaptığını ne yaptığını merak ediyor. Yemeği falan bırakıyor. Adamı arkadan takibe geçiyor. İzlemeye başlıyor. Musa Aleyhisselam tabi adamı izliyor. Adam geçiyor. İlk önce bir et ayarlamış, pişirmiş. Daha kendisi yemeden. Onu ufak ufak parçalar haline getirmiş. Bir sepet indiriyor yukarıdan. İple yukarıya sarkıtmış. Hani bir zarar gelmesin, bir ziyan gelmesin diye. Oradan yaşlı iki büklüm acuze bir kadın. Ve o kadına yediriyor. Tane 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 yediriyor. Ondan sonra onu bir kenara alıyor. Onun altını değiştiriyor. Temizliyor. Üzerindeki kıyafetleri değiştiriyor. Suyunu içiriyor. Ve ana başka bir arzun var mı diyor.
Yok oğlum diyor. Fısıltıyla konuşabiliyor zaten kadın. Çok aciz. Allah diyor seni diyor ahirette diyor Musa Aleyhisselam'a komşu eylesin. Ve tabi Musa Aleyhisselam orada ey Allah'ın kulu diyor, nerede annen? Ben diyor biraz uzaktaydım, duyamadım. Diyor hep diyor annemin bu duası budur diyor. Ben ona yardımcı olurum, bakarım. Ben onun başkalarının elinde kalmasın, üzülmesin diye ben ona hizmet ederim. İşimi gücümü bırakırım. Sabah bir posta gelirim, öğlen gelirim, bir de akşam gelirim. Bütün ihtiyacını gideririm. O da bana hep bu duayı eder. Allah seni Musa'ya komşu eylesinler. Ey Allah'ın kulu diyor, ben Musa'yım. Allahu Teala'ya yalvardım, yakardım. Ve dedim ki Ya Rabbi bana komşumu göster, beni senin yanına gönderdi. Ben merak ettim acaba senin ibadetin neymiş, nasıl bu mertebeye ulaştın, nasıl benimle bir Allah'ın nebisiyle komşu olacaksın? Bu anne babanın duası hürmetine Allah Teala seni bana komşu etti diye buyuruyor. Allah Teala hepimizi bu insan gibi eylesin. Hepimizi ana babamıza itaatkar eylesin. Hepimizi onların rızasını alarak dünyadan göçmeyi nasip etsin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve zâlillahi teala el-Fatiha.